Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte çemberdeki teğet özellikleriyle ilgili konumuzu anlatacağız. Çemberde teğet özellikle ilgili şunu ifade edelim. Daha önceki konumuzda çemberde uzunluk konusunda arkadaşlar bir dışarıdaki P noktasının çembere her iki yerden her iki kollarıyla beraber teğet olursa o kolların uzunluklarının eşit olduğunu söylemiştik. Dışarıda olan P noktası tarafından arkadaşlar çemberin her iki yanına da teğetler çizildiğinde bu teğetler yardımıyla içeride oluşan dörtgen bir deltoiddir. Mesela buradaki P B O A dörtgeni bir deltoid oluşturacaktır. Aynı zamanda bu açıortay kavramını da verir bize. Mesela açı başlangıç noktaları ortak olan iki ışın arasındaki bölgeydi. Mesela P noktası bu iki ışının başlangıç noktasıdır. Gördüğünüz gibi P noktasından çemberin merkezinden geçen bir doğru çizdiğinizde o doğru aynı zamanda bizim P noktasındaki açının açıortay doğrusu olmuş oluyor. Çembere bir dışarıdaki P noktasından çizilen teğetlerle oluşan P A uzunluğuyla P B uzunluğu kol uzunlukları olduğu için o kollar birbirine eşittir. Ve açıortay kavramında olduğu gibi kollara inilen dikmeler de birbirine eşit ve aynı zamanda bunlar da bizim için yarıçap uzunluklarını verecektir arkadaşlar. Birinci sorumuza geldiğimizde gördüğünüz gibi P noktası dışarıdan hem A noktasında hem de B noktasında çemberimize teğet olmuş oldu. Dolayısıyla P B uzunluğu on karekök üç ise P A uzunluğu da on karekök üç olarak verilmiş olacak. Devamında biz çemberin merkez noktasını bilmiyoruz ama kendimiz bir merkez noktası belirleyip daha sonra da bu merkezle arkadaşlar P noktasını birleştirirsek çizdiğimiz bu doğru açıortay doğrusu olacaktır. Yani buradaki altmış dereceyi bizim için otuz derece otuz derecelik açılara bölecektir. Dolayısıyla biz O noktasıyla A noktasını birleştirirsek biliyorsunuz merkezle teğeti birleştirdiğimizdeki aradaki açı doksan derece olacak ve bu ifadenin sonucunda O A uzunluğu bizim için yarıçap uzunluğuna eşittir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi P O A üçgeni otuz altmış doksan üçgeni olup altmışın karşısında on karekök üç varsa otuzun karşısında direkt R birim uzunluğumuz olan on birim uzunluğu elde etmiş oluruz. Bize de çemberin yarıçap uzunluğu kaç birimdir diye sorduğu için artık R'mizin on birim olduğunu söyleyip soruyu çözmüş oluyoruz. İkinci sorumuza geldiğimizde gördüğünüz gibi hem B noktasında hem A hem de C noktasında çembere her iki yandan teğetler çizilmiş. Unutmamalıyız ki bu teğet uzunlukları birbirine eşittir. Yani K C uzunluğu otomatikman C P uzunluğuna, P A uzunluğu A L uzunluğuna, L B uzunluğu da arkadaşlar B K uzunluğuna eşit olacaktır. Dolayısıyla K C uzunluğuna X dersem P C uzunluğu da X olmuş olacak. Yalnız sorunun devamında dikkat ederseniz A C uzunluğunu bana on dört birim olarak vermiş. A C on dört ise o zaman buraya on dört eksi X'lik bir uzunluk kalacak ki tamamı on dört olsun. O zaman A L uzunluğu da on dört eksi X'tir.
Devamında A B uzunluğunu arkadaşlar bize on birim olarak vermiş. A B uzunluğu on birim olabilmesi için B L uzunluğuna x eksi dört yazmam lazım. Çünkü x eksi dört ile on dört eksi x'i topladığımda A L uzunluğu ancak o zaman on birim olacaktır. B L uzunluğu x eksi dört ise B K uzunluğu da x eksi dört olup ifademizi yerleştirmiş olduk. Dolayısıyla devamında arkadaşlar bize B C uzunluğunu on iki birim verdiği için B C uzunluğumuz iki x eksi dört birim yani on iki birime eşit olmuş olacak. iki x de buradan on altı birim olduğuna göre x de buradan sekiz santimlik bir uzunluğa sahip olacaktır. Üçüncü sorumuza geldiğimizde şekildeki O ve B merkezli çemberler A noktasında dıştan teğettir diyor. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. B noktası ile E noktasını birleştirirsek arkadaşlar merkezde teğet birleştirdiğinde arada kalan açı daima doksan derecelik bir açıydı. Bu aynı zamanda B E uzunluğu kırmızı çemberimin yarıçapına eşit olacaktır. A C uzunluğunu otuz birim verdiğine göre demek ki büyük çemberimin yani kırmızı çemberimin yarıçapı on beş birimdir. Yani B A uzunluğu on beş, B C uzunluğu on beş, B E uzunluğu da on beş birim yazabilirim. E D uzunluğu altı birim verdiğine göre gelip buraya da E D uzunluğu altı yazdığımda artık küçük mavi yarıçapını bilmiyorum ama onu bulabilirim. Onlara da R birim uzunluklar verirsem arkadaşlar gördüğünüz gibi içeride yeşille taradığım bir dik üçgen oluşmuş oldu. Bu dik üçgende de Pisagor bağıntısını kullanacak olursak on beş artı R'nin karesi eşittir altı artı R'nin karesi artı on beşin karesi diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar burada gerekli düzenlemeleri yapıldığında R'yi iki birim olarak bulmuş oluruz. Daha hızlı bir şekilde bu soruyu çözmek istiyorsak arkadaşlar genellikle dik üçgenimde kenarlarına bağlı özel üçgenlerimiz vardı. Mesela üç, dört, beş üçgeni bunların arasında en bilineniydi. Bunun için arkadaşlar R'ye biz mesela gördüğünüz gibi kenar uzunluğu on beş birim olan bir dik üçgen hatırlarsam mesela sekiz, on beş, on yedi üçgeni bunlardan bir tanesiydi. R'ye iki verdiğimde bakın bu taraftaki dik üçgenin bir kolu sekiz, hipotenüsümüz de on yedi gelmiş oldu. Yani demek ki bu sekiz, on beş, on yedi üçgenidir. Yani R'mizi de iki birim olarak bulmuş oluruz. Teğetler dörtgeni konusuna geldiğimizde arkadaşlar kenarları çembere teğet olan dörtgenlere teğetler dörtgeni denir. Teğetler dörtgeninde B ile D uzunluğunun toplamı A ile C uzunluğunun toplamına eşittir. Aynı zamanda biz bu teğetler dörtgenin alanını bulmak istiyorsak alan ifadesini bulurken arkadaşlar U ile R'yi çarpmamız yeterli olacaktır. U dediğimiz şey de bu dörtgenin çevresinin, çevresinin yarısı olmuş olacak. Sorumuza geldiğimizde A B C D bir teğetler dörtgeni olduğunu söylüyor arkadaşlar. Demek ki üç x eksi iki birim ile on dördün toplamı on ile x artı sekizin toplamına eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar iki x ifadesi buradan altı gelmiş olacak. X de buradan üç birim uzunluk elde edilmiş olacak. A B C dörtgenin çevresi kaçtır diye bir soru sorduğu için artık x'i yerine yazdığımızda arkadaşlar x kaç gelecektir buradan?
üç çarpı üç dokuz, iki çıkarırsak arkadaşlar buradan yedi birim gelmiş olacak. Yerine üçü yazdığımda burası on bir birim olmuş olacak. O zaman çevremize baktığımız zaman çevre A B C D'yi hesapladığımızda da arkadaşlar on artı on dört artı on bir artı yediyi hesaplayabiliriz. Burası yirmi dört birim yapacak. Burası da on sekiz yapmış olacak. Demek ki cevabımız kırk iki santimetrelik bir çevre olmuş olacak. İki çemberin birbirine göre konumları. Arkadaşlar çemberler birbirini hiç kesmeyebilir. Kesmeme durumunun da kendi içerisinde iki durumu vardır aslında. Çemberler iç içe olup birbirini kesmeyebilir. Çemberler dışarıda olup birbirini kesmeyebilir. Bunları düşünebilirsiniz. Mesela birinci özelliğimiz bununla ilgili. K ve L çemberlerin merkezleri R bir ve R iki yarıçapları olmak üzere demiş. Eğer diyor bu çemberler dışarıda ve kesişmiyorsalar demek ki merkezleri arasındaki mesafe, merkezleri arasındaki mesafeye bakın burada D birim demiş. Yarıçapları toplamından bakın burası R bir, burası da R iki. R bir ile R ikinin toplamı arkadaşlar nereden küçük olacaktır? Merkezler arasındaki mesafeden küçük olacaktır. Aynı şeyi iç içe birbirini kesmediği durumlar için şöyle söyleyeceğiz. R bir ile R ikinin farkı arkadaşlar bu sefer nereden büyük olacaktır? Merkezler arasındaki uzaklıktan büyük olacaktır. Tabi R bir ile R ikiyi mutlak değer içinde yazıyorum. Hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için. Ama burada tabi soruda özellikle vermiş arkadaşlar. R bir R ikiden daha büyük olduğu için. O yüzden bu ifadeyi kullanabilirim. İkinci durumda arkadaşlar çemberler birbirine teğet olabilir. Tabi bu teğet olma durumunu iki aşamada göreceğiz. Çemberler dışarıdan da teğet olabilir, içeriden de teğet olabilir. Bunun için de çemberin arkadaşlar merkezler arasındaki mesafe gördüğünüz gibi şekilde olduğu gibi yarıçapları toplamına eşittir. Yani eğer size teğet diyorsa, dışarıdan teğet diyorsa R bir ile R ikinin toplamı merkezler arasındaki mesafeye eşit olacaktır. Çemberler içeriden teğet olursa arkadaşlar bu sefer de R bir ile R ikinin farkı yani merkezlerin arasındaki uzaklık yarıçapları farkına ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır arkadaşlar. Çemberler dik kesişebilir. Çemberler eğer dik kesişiyor diyorsa arkadaşlar kesişim noktalarıyla merkezleri birleştirdiğinizde gördüğünüz gibi K A ve A L uzunlukları birleştirdiğinizde aradaki açı doksan derecedir. Buna benzer bir özelliği şöyle verebiliriz. K B ile L B'yi birleştirdiğinizde de aradaki açı yine doksan derece eşit olmuş olacak. Demek ki merkezleri arasındaki mesafeye D dersem burada oluşan dik üçgen yardımıyla merkezler arasındaki mesafeyi bulabilirim. Yani D'nin karesi bu sefer arkadaşlar R birin karesi ile R ikinin karesinin toplamına eşittir. Peki bize merkezler arasındaki mesafenin alabileceği farklı değerleri sorarsa da üçgen eşitsizliğini kullanabilirsiniz arkadaşlar bu ifadenin çözümünde.
Beşinci örneğimize geldiğimizde bu tip sorularda arkadaşlar eğer çemberler dıştan teğetse merkezleri birleştirmeye çalışın. Yani O bir ile O ikiyi birleştirirseniz, bakın O bir ile O iki merkezlerimi birleştirirsem burada bir dik üçgen oluşturmuş oldum. Yeşil çemberimin yarıçapı dört birim olduğu için O bir B uzunluğu da dört birim olacaktır. O bir K uzunluğum da dört birim olacaktır. Sarı çemberim ya da turuncu çemberimin arkadaşlar yarıçapı altı birim olduğuna göre O iki C de altı birim olacaktır. O iki K uzunluğu da altı birim olacaktır. Ama buradaki üçgene bakarsanız arkadaşlar bu bir dik üçgen ve özel bir dik üçgen. altı, sekiz, on dik üçgeni. Çünkü hipotenüs on birim. Bir kenarı altı birim arkadaşlar. Demek ki O bir ile C arasındaki uzaklığın da sekiz olması gerekiyor. Peki bu uzaklığa göre X'e de arkadaşlar sekiz olabilmesi için dört santimlik bir uzaklık düşecektir. Gördüğünüz gibi yine mavi çemberimle kırmızı çemberim dışarıdan teğet olmuş oldu. Teğet olduğuna göre merkezleri birleştirelim demiştik. K'dan F'den geçecek şekilde L'yi birleştirdiğimde bir dik üçgen oluşturmuş oldum. Kırmızı çemberimin yarıçapı bir birim olduğu için L C uzunluğuna bir birim, L F uzunluğuna bir birim yazabilirim. Arkadaşlar mavi çemberimin yarısı da dört birim olduğuna göre K B'ye dört birim, K F'ye de dört birimi yerleştirebilirim. Devamında K ile E'yi birleştirirsem aslında merkezle teğeti birleştirdiğimiz için aradaki açı doksan derece ve bu uzaklık da dört birim olacaktır. Şimdi bu üçgene baktığımızda kırmızı bir üçgenimiz, hipotenüs uzunluğumuz da beş birim geldi arkadaşlar. Demek ki bu üçgen üç, dört, beş üçgeni, yani E ile L arasındaki uzaklık üç birim olacak. Bakın üç, dört, beş üçgeni elde edilmiş oldu. Demek ki E C uzunluğuna C L uzunluğu bir olduğu için E C uzunluğuna da iki birimlik bir uzaklık kalacaktır. Yedinci soruya geldiğimizde L Y S iki bin on altı yılında çıkmış bir soru arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözerken şunu işlemi tamamlayalım. D'yi uzattığımızda arkadaşlar T'den geçen teğetle birleştirmiş olalım. Bu ifadeyi birleştirdikten sonra yapacağım işlem aslında şununla alakalı. Paralellikleri verdiği için benzerlik kullanmak istiyorum. Ama bundan önce yarıçap üç birim olduğu için O B uzunluğuna da üç birim, O A uzunluğuna da üç birim yazabilirim. Arkadaşlar şu işlemi de unutmayalım. D A kirişine bir dikme inersem, O'dan D A kirişine bir dikme inersem, bu kiriş sayesinde arkadaşlar ne olacaktır? iki birimlik kiriş bir birim, bir birim şeklinde parçalara ayrılacaktır. Dolayısıyla buradaki de doksan derece. Burası zaten doksan derece. Merkezle teğeti birleştirdiğim yer doksan derece olmuş olacak. Gördüğünüz gibi burada bir dikdörtgen oluşmuş oldu. Çünkü paralellik de var bakın burada. Burası da doksan derece olacak. Burası üç birim olduğuna göre diğer tarafında üç birim olabilmesi için buraya iki birimlik bir uzunluk kalacaktır. Şuradaki dikdörtgene göre. Peki B C uzunluğuna da x dersem artık benzerliğimi yapabilirim. Paralellik olduğu için benzerliği şöyle kullanacağım. X artı üçün Tamamının oranı, yani x artı üç bölü x artı altı eşittir. Bakın T O uzunluğunun şuradaki noktaya da K diyelim. K A uzunluğuna oranı, yani o uzunlukta dört birim geleceği için üç bölü dörde eşit olmuş olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört x artı on iki eşittir üç x artı on sekiz gelecektir. Buradan da x eşittir altı birim olarak bulunmuş olacak. X'e altı birim yazarsam artık A C uzunluğumda arkadaşlar on iki birimlik bir mesafeye sahip olacaktır. Arkadaşlar sekizinci sorumuza geldiğimizde görüyorsunuz çemberler aslında dışarıdan teğet. Burada merkezleri birleştirebilirim. Bunun için A B'nin tam ortası benim A B çaplı çemberimin merkez noktası olmuş olacak. Demek ki buradaki noktaya biz K noktası dersek arkadaşlar K B uzunluğu yirmi birim, K A uzunluğu da yirmi birim olarak hesaplanmış olacak. Devamında X'i bulmak istiyorum ama X de arkadaşlar C E uzunluğu bu çemberin çapı olduğuna göre bunun tam ortasını hesaplayalım. Ama X'i değil de X'e biz iki R diyelim arkadaşlar. Çünkü çap olduğu için yarıçapı bulmamı daha kolay hale getirmiş olacak bu. Peki biz merkez noktalarını birleştirirsek gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen elde etmiş olduk. E, X'e iki R demiştik. Demek ki burayı R birim R birim şeklinde bölecektir. Buraya da R birim diyebiliriz. Artık yarıçap yirmi olduğu için buraya da yirmi birim yazabiliriz. Bakın burada bir dik üçgen oluşmuş oldu. Bu dik üçgenimde Pisagor bağıntısı yazarsam yirmi artı R'nin karesi eşittir on iki artı R'nin karesi artı yirminin karesi şeklinde hesaplanabilir. Bu ifadede gerekli düzenlemeler yapılırsa, yani tam kare ifadeler açılıp R'nin kareleri götürüldükten sonra geriye kalan ifademizden de arkadaşlar R'yi dokuz santim olarak bulmuş olacağız. R'yi dokuz santim bulursak da bize X'i sorduğu için orası da on sekiz santim gelmiş olacak. dokuzuncu sorumuzda L S iki bin on altıda çıkmış bir soru. Düzlemde çizilen bir A B C üçgeninin A B, B C ve A C kenarlarının uzunlukları sırasıyla arkadaşlar yedi, on altı ve on üç birim olarak verilmiş. Gördüğünüz gibi biz bir A B C üçgeni çizdik. A B kenarına yedi birim yazdık. B C kenarına on altı birim, A C kenarına da on üç birim yazdık. A merkez ve B noktasından geçen çember çizildiğinde A C kenarını D noktasında kestiğini söylüyor. Bunun için bir çember çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle tam A merkezli olacak ve B noktasında geçen bir çember çizersek tam şöyle oturttuğumuzda A merkezli B noktasından geçen bir çember. Bu sayede ne olmuş oluyor? A B yarıçap olmuş oluyor. Yani buradaki kırmızı çemberimizin yarıçapı yedi birim olmuş olacak. Sorunun devamını okuduğumuzda diyor ki bu A C kenarını kestiği noktanın D noktası olduğunu söylüyor. Yani şu nokta D noktasıymış arkadaşlar.
Devamında C merkezli ve D noktasından geçen çember çizildiğinde de B C kenarını E noktasında kestiğini söylüyor. Bunun için de arkadaşlar C merkezli bir çember çizeceğiz. Şöyle C merkezde D'den geçen bir çember çizdiğimizde C D uzunluğu bizim için yarıçap olacaktır. Soruya şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi A B uzunluğu yedi birim olduğu için A D uzunluğu da otomatikman yedi birim olmuş olacaktır. Tamamının on üç olabilmesi için de arkadaşlar D C'ye altı birimlik bir uzunluk kalacaktır. D C altı birimse şuradaki noktamızın da soruda bize E noktası olduğunu söylüyor. Bu noktaya da ne yazacağız? E C uzunluğu da ne yazacağız? altı birim yazacağız. Eğer E C altı birimse geriye dikkat ederseniz arkadaşlar kalan uzunluk B E uzunluğu olacaktır. Zaten B C uzunluğunun tamamını on altı demişti. Demek ki bu uzunluğa da on birimlik bir uzunluk kalacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacak.